Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün yepyeni bir videonun tekrardan karşınızdayız. Bugün arkadaşlar GTA Vice City videolarımıza kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Lance Vance'in sizlere bilinmeyen bir sırrını anlatacağım. Yani bu videoda hepimiz arkadaşlar bunu görmüş olacağız. Yıllardan beri oynuyorum şu Vice City'yi. Anca bu zamanlar fark ettim arkadaşlar. Sizler de belki de bu sefer bu videoda daha doğrusu fark edersiniz diye düşünüyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz hemen bizlere aşağıdan abone olabilir ve bu videoda 1500 like istiyorum arkadaşlar bu tarzda içeriklerimizin devamı için. Ve son olarak hala beni Instagram'dan takip etmediyseniz de şuradan isim vereceğim. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu an Ocean View Otel'in tam olarak içindeyiz. Bu görev arkadaşlar ikinci görev olarak geçiyor. Yani bu görevdeki olay ikinci görevde geçiyor. Ocean View Otel'deyiz dediğim gibi şu anda buradan çıkıyoruz ve bizim arkadaşlar ikinci görev yani Ken Rosenberg'ın ofisine doğru yol alıyoruz. Oyun biraz ses fazla. Ben biraz sesini kısayım bunu şöyle hop. Tamam, o kadar yeter. Bu oyunun Türkçe ama gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi istiyorsanız hemen arkadaşlar Ken Rosenberg'ın ofisine doğru gidelim. Dediğim gibi ikinci görevde geçiyor bu olay. Ama göreve girmeden önce sizlere bir hile yazdıracağım. Bu açığın, yani bu şeyin, hatanın daha doğrusu, ya da belki de bilinmeyen bir sır olabilir bu. Hani onun işlemesi için bir hile yazacağız. Şimdi arkadaşlar arabadan iniyoruz, daha sonra motordan iniyoruz ve Funny Magnet yazıyoruz. Bu hile arkadaşlar peşimize yeni kızlar gelmesi için, yani nasıl olur yani bu karizmatik bir Tommy olması için yazılan hile. Herkes peşimizden koşuyor kızlar. Ya daha doğrusu kızlar koşuyor. Bunlar koşmuyor da kim bakar buna? Yani bu fakir niye bizden gelsin? Böyle belli başlı kızlar arkadaşlar peşimizden geliyor. Onun için de böyle bir hile yazdık bu görevin hatasını daha doğrusu anlamak için. Oyun hatta sesi biraz kısık geldi. Biraz daha çoğaltayım şunu. Hop tamam. Tamam, şimdi oyunumuza geçebiliriz. Burada kavga oluyor. Öf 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 öf. Bu ikisini de yedi anasını satayım. Şimdi görevimizi görüyoruz arkadaşlar. Görevimiz ismi Ana Yol Kavgası. Evet, Ken Rosenberg şu an ofisinde. Şimdi istiyorsanız gidelim arkadaşlar. Hemen Fagio'ya atlayalım şuradan. Kent Ball'u bulmaya gidiyoruz. Ondan sonra hilemizi işliyor. Dediğim gibi Lance Vance'in bilinmeyen sırrı olarak. Başlığı belki değiştirebilirim, tam bilmiyorum. Yani başlık zaten ilgi çekici olacaktır. Hiçbir hile burada var yok, merak etmeyin. Anasının gözü. İşte Vice'de sevmediğim olay bunlar. Araba öyle bir hızlı dönüyor ki yani birden. Yol zaten küçük, harita zaten küçük. Şimdi hemen gidelim. Bu arada benim Vice'de böyle kin böyle tuttuğumu sananlar var. Öyle değil tabii ki de. Ben mekaniklerini fazla sevmiyorum bu oyunun. Ortamı çok güzel zaten. Renkli, baksanıza şuraya. Efsane ortamı var da. Bu mekanikler beni biraz benden alıyor yani. Şimdi bir silah isim yaz bak ya.
Konuşamadım orada. Evet, belli başlı kızlar gidiyor arkadaşlar. Onları es geçeceğiz. Onlarla işimiz yok. Giriyoruz göreve. Kent Ball burada. Burada Kent Ball San Andreas'ta da vardı bilmeyenler için. Los Santos görevlerine git ve Austin Drive'deki şefi bul. Şefi bul. Daha doğrusu Türkçe şey karakterler uymadığı için öyle oluyor. Şimdi arkadaşlarım gidiyoruz. O sarı yere gidiyoruz. Yani görüldüğü üzere. Oy, o nasıl uçtu öyle? Nasıl uçtu öyle abi? Bu arkadaşlar dediğim gibi bu ayın sonuna doğru yeni bilgisayar alacağım. Burada şurada bunları size söylemem lazım her videoda. Bugün önemli şeyler bunlar. Yoksa kanalımız batabilir. Ayın sonunda bir bilgisayar alacağım. Umarım arkadaşlar bütün videolarımı izlersiniz. Ben yeni oyunlar çekmeye başlayacağım artık. Yani umarım izleniriz arkadaşlar. Hani sizler için böyle bir yeni oyun serileri falan yapmaya çalışırım belki. Tam olarak bilmiyorum ama bu da arkamıza atladı. Neyse atlasın. O yüzden arkadaşlar bütün videoları lütfen izleyin. Ve like atın da neyse. Aa, izlemedik lan adamı. Hey, nereye bakıyorsun lan? Konuşma başlasın niye dersin? Hey becer beni dallama. Bir dakika, bu bana vurunca bunlar ona vuruyor mu? O birisi geldi. Bir araba sesi duydum orada. Bir araba sesi duydum ben abi. Bir araba sesi duydum bak. Ha, o peşimizden gelmek için gelmiş. Gel abi, gel gel gel. E bana niye vurmuyor? Aa! Adam bana vurmuyor. Bir dakika. Abi bu şu bak, bu videoda bir tane daha bir şey bulduk. Abi bir şey diyeceğim ben var ya, hangi bir tane video çeksem bir tane daha böyle bir olay oluyor, bir gizem oluyor yani, açık buluyoruz. Yani cidden var bak, adam da peşimizden geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Ha tamam, şimdi ödevim bunu. Helal olsun size, hadi vurun şuna. Tamam. Burada saldırı mıydı? O da bizim peşimizden geliyor. Konuşamıyorum ya. Evet. Şimdi telefonu al, tamam. Ay çok şaşırdım ben bunu cidden ya. Bu arada onu sonunda anlatacağım, o neden geldiğini falan. Lance Vance geliyor arkadaşlar. Olay hala burada değil bu arada. Lance Vance'in bilinmeyen olayında.
You want some too? Hey, chill.
Evet. Lance Vance bildiğiniz gibi arkadaşlar abisi Victor Vance oyunun başında ölüyordu. Diaz'ın saldırısı nedeniyle. Bu da abisi intikamını almak üzere. Paralarını falan filan. Para değil de aslında. Diğer şeyleri almak üzere. Bu da yolu koyuyordu burada. Buraya. Aa bak bak. Bunlar yine bana saldırmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Abi bir şey diyeceğim. Bana yine saldırmıyorlar bak. Vursam bunlara. Vuracak mısın bana sen? Aa vurmuyorlar. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bu karakterler de bana vurmuyor. Yine bir tane daha açık bulduk. 3 tane açık oldu arkadaşlar. 3 tane açık oldu. Bu çok iyi ya. Bir şey diyeyim mi? İki olay zaten. O şey benim videomda gelişen olay. Asıl olaya yine gelmedik bu arada. Yine gelmedik. Ama bunlar yine bana saldırmadı.
Bildiğiniz onlar peşimizden geliyor. Funny Market bu arkadaşlar kızları çekmek için kullanılan şifre. Normalde erkekler <laughs> gelmiyor peşinizden. Ama adamlar da geliyor. Şimdi tekrar anlatmıyorum bir şey. Tamam, spoiler vermeyeyim. Lance Vance attılar arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Şuraya hemen bir uğrayalım. Ondan sonra sizlere göstereceğim dediğim gibi. Vallahi cidden bir videoda iki tane şey bulmak beni hani sevindirdi diyebilirim. İki tane böyle hani benim de bilmediğim şeyler bunlar. Bu videoda öğrenmiş oldum. Kaç yıldan beri oyun var. 18 yıldan beri ben de aynı yaşta oyun. Hani bir şey demiyorum ya. Arabada öyle bir döndü ki. Cidden ya. Şimdi arkadaşlar silah çekelim. Buradan mı dönüyorduk? Hop. Bu arada biraz Vice City bilmiyorum arkadaşlar ben. Fazla videosu yok zaten kanalda. Ama buldukça, gizem buldukça gelecek tabii ki de videosu. Evet, şimdi buradan buraya geçelim. Yön tuşlarıyla silah seçebilirsiniz. Evet, buradan bize oyunu öğretiyor arkadaşlar. Yani her böyle yeni oyunda oyunları öğretme amaçları var. Dükkanlar işte falan filan. Otele geri dön. Şimdi arkadaşlar otele geri döndüğümüzde şok olacaksınız. Şimdi yavaş yavaş geliyoruz. Bakın birazdan göreceklerinize şok olacaksınız. Hop şuradan kaçalım. Öyle bezdik ki onu da. Hop tamam. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Evet. Geldik. Evet, Lance Vance arkadaşlar bizimle iniyor. Aa bak oldu. Bak. Gözlerimizin önünde tam ve araba kendi kendine gidiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Aslında <laughs> Lance Vance'in gitmesi lazım bu görevde. <laughs> Lance Vance yoksa hani şey var arkadaşlar, eşcinsel mi? Olabilir. Çünkü normalde kızlar geliyor arkadaşlar. O öldürdü bir de ya, tipe bak. Ay hiçbir türlü bir şey yapmıyor. <laughs> Yani Lance Vance olduğundan şüpheleniyoruz. Çünkü helal lan sana, bravo. Evet, o aşçılar da herhalde şeydi arkadaşlar. Ufak bir Lance Vance'in burada da şey var. Oyun bitmeden öldürdük Lance Vance'i. Güzel oldu bu. <laughs> Falan filan dermişim. Ay çok ses var, çok ses var. Ha tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da böyle bir açıktı. Oyun açığı. Araba kendi kendine gitti. Lance Vance orada bir kafayı yedi orada. Direkt arabadan indi. Yani bizim yanımıza geldi. Hani <laughs> bunu bilmeyen belki arkadaşlarımız vardır. Hani bu videoda öğrenmiş oldular. Ha, sus artık be F. Hiç sevmiyor şu telefon konuşmaları, geçilmiyor da. Evet arkadaşlar, böyle de bir oyunun açığını bulduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda dediğim gibi başka içerikler olacak. Hani başka türlü gizemler falan filan olabilir. Yorumları mutlaka yazın. Hani bunu çekebilirsin falan filan diye. Sizlerden örnek alacağım arkadaşlar diyorum. Videomuzu burada bitiriyoruz. Baştan sona izleyen herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.